Paten simülatörü başlıyor.
Evet canlar, bugün arabayla motorla yapamayacağımız şeylerin hepsini patenle yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum gördüğünüz üzere böyle arabayla motosikletle yapamayacağımız her şeyi patenle yapacağız da ne oluyor? Her yerde araba çok hızlı gidiyor.
Biz ne yaptık şu an? Ne yapıyoruz yani?
Allah'ım abicim özür dilerim, tüm apartmanı mahvetti.
Ay çok fena düştük. Fena düştük. Apartmanın dış cephesi yok.
<laughs>
Yalıtım yok. Hepsini mahvettik.
Canlar dediğim gibi normalde biz bunu arabayla falan uçağa falan atlıyor da şu an patenle yapıyoruz da paralar toplaması çok zor.
Ey, ey, geldik.
Güzel, yine uçtum dostum. Artık güçlendirme yaptığımız için havuza.
Allah. Havuza çok güzel düştük bak.
Süper yere düştük. Hiç başka yere gitmemize gerek yok.
Ama aslında düşmese miydik, çarpsa mıydık daha iyiydi.
Hayır, güzel para geldi dostum. Bence uzaklıkla alakalı. Şu paraların hepsini nasıl toplayacağım ya? Çok hızlı gidiyor.
Ya sen patencisin, topla şunları. <laughs>
Çok hızlı gidiyor dostum ve ilk bölümü geçtik bile.
Yeah, hayır.
Geçemedik. Ucunda kaldık.
Geçtik mi? Geçemedik.
Şurada. Yani geçmiş sayılır mıyız?
Uh-oh. Hayır, geçemedik.
Geçememişiz.
Bize göre geçmiş de olabiliriz.
Bildi. Bildiğiniz ucunda kalmışız canlar. Şaka gibi. Şunları hep topla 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 topla.
Paraları paraları topla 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 topla.
Güzel para geliyor çünkü onlarla birlikte dostum.
Evet. Patlat.
Geçmeyi bırak, hatta ben daha fazla gideriz diyordum. Toplamda iki yüz yirmi bir metre geçmişiz. Sonraki seviyeye geçtik canlar. Hadi bakalım. Arabalar var burada.
Arabalar var.
Arabalara çarpınca zarar oluyor mu?
Çarptırmaman lazım.
Bu ne? Ortada ağır bir şey var.
O ortada bir şey vardı. Neydi o? Al çarptın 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 çarptın. Gidemeden.
Zaten arabalara bir kere çarpmada çarpmasam bitiriyoruz. Ya bura kolay. Burada uçma falan diye bir şey yok canlar.
Evet. Tamam.
Süper.
Çok iyi.
Güzel, bayağı da yükseltme yaptım.
Çarpma sen de arabalara.
Arabalara çarpmamam lazım.
Düzgün düzgün git işte.
Aa!
Hayır. Oo, arabayla uçtu.
<laughs> Arabayı gördün mü ama? <laughs> Ablacığım senin hiç olayla alakan yok, özür dilerim.
Ay. Aynen bak size de çarptık, kusura bakmayın.
Ama arabayla çarpıştığım zaman arabayı falan fırlatabiliyorum canlar. O bayağı güzel olmuş.
Evet.
Ben burada ne yapacağım ya?
Hayır. Bak demek ki dışarıya çıkabiliyorsun.
Allah! Güzel, çok güzel geçtim. Süper canlar, ikinci seviyeyi çok güzel atlattık.
Ey.
Güzel de para geldi bence. Peki sonraki seviye ne? Burada uçacağım, burada da süreceğim mi? Normal süreceğim bence.
Bir git bakalım.
Şu paraları toplamam lazım. O neydi bilmiyorum.
O neydi kız?
Burada bayağı uçacakmışım canlar ama hem de bayağı <laughs> uçacakmışım.
Hayır. Sen nereye çarptın ya?
Araba falan da takla atıyor.
Aa, arada kaldık. La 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 la.
<laughs> Canlar yükseltmeler falan da yapacağım da oyun her seferinde daha da zorlaşıyor. Güzel.
Geliyoruz.
Süper dostum.
Şurada da toplayayım, paraları almam lazım. Kendimi atmadan önce bir para almam lazım.
Köprüde kaldık da bayağı uzak yere gideceğiz. Bence bölümde çok zorlanacağız.
Şimdi köprüden geçti gelin diyeceğim de sen gelin değilsin.
Çevirebiliyormuşuz burada, acaba böyle güzel para gelir mi?
Gelsin.
Bence boşa gitti paramız. Ah, on verdik, beş geldi.
Hayır.
Bir daha verdim. Çevir dostum, on verdik. beş gelmesin tekrar. Çok saçma sapan bir şey oluyor.
Aynen.
Hayır.
otuz geldi. Güzel. on verdik, otuz geldi. üç kere daha çevireceğiz. Güzel oldu dostum. Para gelsin ama ya. otuz gel. Ne oluyor?
E, sürekli otuz geliyor.
Benim sınırsız çevirme hakkım var. Ben böyle paraya para demeyeceğim diye düşünüyorum. Bir yedi yüz para geldi.
Ya o çok iyi. Tamam bir daha çevir.
Toplamda dört bin küsür kazandık. Mağazadan bir şey mi alabiliyorum? Bu ne?
Aa, aç.
Aa, bir aç. dört bin para. Bunları açmam gerekiyor mu dostum? Açayım ya da. Bunlar ne sağlıyor bana?
Üstümüze giyiyoruz ya, bilmiyorum ki.
Bir tane şapka alalım canlar. Kullanımda mı?
Şeyi de aç.
Kullanımda. Ka- alamıyorum. Bunlar çok para bence. Tip alabiliyor muyum? beş bin para istiyormuş.
Ha, kız olabiliyor.
Bana biraz önce bir sürü kafa geldi. Onları ne yapıyorum?
O kafa şunlar. Yükseltiyorsun herhalde.
Nasıl yani?
Seviye mi yükseltiyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki.
Bayağı bir paramız var. Ben şu an çok yükselttim de iyi mi oldu kötü mü oldu anlamadım ya. Acaba kendisi otomatik yükseltme mi yaptı?
E biz şapka almadık mı?
Şapka aldık, takmıştık. Takamamış mı?
Kafamızda yok.
Güzel zıpladık. Aradan geç. Süper.
Evet güzel geldik. Ay.
Ama kayaları filan da parçalıyoruz dostum. Güzel uçtuk bence dostum.
Bayağı uçtuk ama şapkamızı almadık.
dokuz yeter de.
Niye giyemedik?
Biraz önce şapka almıştık. Niye giyemedik dostum? Kullanmak. Kullanımda.
Kullanımda.
Geri. Ha şimdi taktık.
Heh.
Güzel. Şapka ne avantaj sağlayacak bilmiyorum ama bayağı güzelleşti tipimiz.
Bu da Bay B. Daha mı hızlı gidiyoruz acaba şapkayla?
Hiç bilmiyorum dostum. Şurayı geçiyoruz da. O kadar güçlenme yapmamıza rağmen hala geçemediğimize göre burada bayağı zorlanacağız canlar.
Oy, kayayı kırdık. Oy, vay. Ama iyi geldik bence.
Bence de güzel geldik dostum. Güzel geldik. Bin para kazandık. Bunu yükselteyim. Bunu yükselteyim. Süper. Bunu da yükselteyim. Paralar toplayalım. Ay paralar toplayalım dedik.
Geliyoruz.
Hiçbirini toplayamadık.
Aynen, neden öyle oldu? Anlatsana biraz.
Bir de güzel para veriyor dostum yani otuz otuz.
Oo, çok kötü yerde kaldık ya.
Aa, çok az para verecek bence.
Ayağımız tren yoluna takıldı ya. Ay koptu.
<laughs> Güzel canlar, şu paraları toplayalım. Çünkü burada bir şeylere takılsam da düşmüyorum diye düşünüyorum. Arabaya çarpmadığım sürece. Güzel, güzel.
Evet.
Burayı geç yani artık.
Hay Allah. Allah. Ama demin çok daha fazla gittik.
Siz ne yapıyorsunuz orada dostum? Dediğin gibi biraz önce daha fazla ilerlemiştik.
Daha fazla gittik. Neden gidemiyoruz şu an?
Neyse dostum, bin para alıyoruz şu an. Biraz biraz güçlendirmeye devam edelim. Orada bir şey daha vardı. Güzel, şunları falan alalım.
Şunları neden almıyorsun?
Alamıyorum ya. Toplaması mı zor bilmiyorum. Burada geç geç.
Ay buraya takılıyor ya.
Buraya takıldığım için de çok para kazanamıyorum. İlerleyemiyorum dostum.
Ama demin demin o kadar değildik.
Geç bunu lütfen.
Gittik yani. Nasıl oldu? Deminden şimdiye nasıl geldik?
Şurada bir şey var dostum. Seviye seç derken. Tamam. Burayı açamadık ki biz. Ne alaka?
Evet.
Ha çevir. Bir daha mı çevirme hakkı geldi? Allah'ım buraya çevirme hakkı geldikten sonra sürekli zorlanıyorum ben.
He.
Şimdi burada otuz gelecek.
Ya bir daha çevireceğiz, bir daha çevireceğiz, bir daha.
Canlar burada değişik paralar falan kazandık. Scooter alabiliyormuşum. Bir dakika şunları arttır dostum.
Gibi.
Şu an aşırı güçlendiğimi düşünüyorum. Bir yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Bayağı uçacağım bence.
Geliyoruz. Allah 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 Allah.
Şu an süper seviyedeyiz dostum ve bu bölümü geçtik mi acaba? Geçtik bence.
Geçtik. Oo, çarptık.
Geçtik.
Süper canlar, daha farklı şeyler deneyeceğim.
Çok iyi.
Şu an hepsini deneyebiliyorum. Bayağı param var. Bir dakika. Ay, deneyemeden geçti.
Ama neden?
Tamam, bunu oynamak zorundaymışım sanırım. Bunu oynadıktan sonra diğer her şeyi deneyeceğim dostum. Ablacım biz geldik diye binanın içinden girecektik de.
Hoppa. <laughs> Giremedik.
Bu birinci bölüme mi döndü?
Evet, niye başa sardı?
Şu an ben anlamadım dostum. Bir dakika. Mağaza değil. Ha, mağazadan burayı bir deneyelim. Şunu deneyelim. Dene. Güzel, süper.
Kaykay yapacağız. <laughs> Pembiş pembiş.
Peki seviye seç. Aa, tekrardan buraya gelmişiz. Buraya geçtikten sonra gideceğiz. Şu an patenlerimizi aldık canlar.
Tamam.
Güçlendirmeler yapalım. Allah'ım nasıl gidiyor? <laughs> Paraların hiçbirini toplayamadık.
Ama şimdi hiçbirini toplayamıyorsun.
Allah, patenler uçtu, gördün mü?
Aa, buradan da uçman gerekiyordu.
Patenleri attığımız için uçamıyoruz da çok az para veriyor.
Yapıştı.
Bir paralarla güçlenmemiz imkansız dostum.
Çevir.
Bir daha çevir. Bu çevirmeden kesin gidecek, otuz gelecek ya. Aa, kuru kafa geldi. Bu ne işe yarıyor mesela? Param yok başka dostum.
Ya evet, bu kuru kafa mağazadan toplayacağımız bir şey mi bu kafa ya?
Bayağı bir kafa aldık biliyor musun? Mağazadan bunu deneyim. Bisiklet deneyim dostum. Bir de bisikletle gitmek istiyorum. Çevir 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 çevir.
Ne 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 Bisikleti atıyoruz bir yerden sonra.
Toplayabildiğim kadar para topladım. Allah'ım. O ne? Sen nereden çıktın? <laughs> Dostum sen nereden geldin?
Ay, o da bisikletliymiş.
<laughs> Bu da bisikletle gezerken ona mı çarpmışız?
Düşünsenize bir gün bisikletle giderken kafanıza adam düşüyor.
İnşallah öyle bir şey bir daha denk gelmez dostum. Şu an param var. Bu ne? Bunu deneyeyim bir de.
Bu da şey, paten,
Paten değil. Bence şu an kayak yapıyorum ama çok da saçma bir kayak yapıyorum.
kayak, kızak. Kardeş yoksun artık gelmemiş.
Ha, burada geçiyormuş dostum. O da yanlışlıkla çarpmamışız. Güzel. Güzel ilerledik canlar. Şuradan paramızı yükseltelim de. Bence şeye hiç gerek yok ya. Bu şeyle kaymak daha mantıklı. Yani şununla kaymak daha mantıklı diye düşünüyorum.
Kaykayla.
beş paraya zaten bunları açabiliyoruz. Burada da ekstradan satın alabiliyoruz. Bence şu an hiçbir şeye gerek yok canlar.
Ben onları manav reyonu gibi düşündüm. <laughs> Niyeyse böyle meyve sebze gibi gördüm onları.
<laughs> Biz şu an buraya geçmek için bayağı bir uçmamız gerekecek. Çünkü az para veriyor dostum.
Hadi evet. Yine buraya kadar geldik. Başarılı bir mesafe.
Bence de bence de diğerine göre başarılı. Güzel, bayağı şunları yükselttik. Para kazanmayı da yükselttik ama.
Diyor ki hadi gidiyoruz diyor.
Güzel, şu aradaki paralar bayağı toplamam lazım canlar. Süper.
Abicim ama sen gidemiyorsun.
Biraz önce daha fazla gelmiştik. Şu an niye burada kaldık bilmiyorum.
Evet işte takılı kaldı.
Ya hala parayı yükseltebiliyorum. Başka hiçbir şey yükseltemiyorum.
Azıcık beklesek de öbürlerini mi yükselsek?
Yani o da olabilir dostum. Çünkü geçemiyoruz. Burada sabit kalıyoruz yoksa canlar.
Ya şu çamaşırlar hanginizin ya? Kaldırın şu çamaşırları.
<laughs> Güzel. Şu an dediğim gibi yükseltebileceğim sanırım. Yükselteceğiz. Bunu çevir mi geldi bir daha?
Çevir.
Allah'ım çevirden lütfen para gelsin. dört bin beş bin para gelsin. Oo.
Ya bir lira.
Bu ne ya? Bununla şeyleri deneyebiliyoruz da başka bir şey deneyemiyoruz. Sadece bunları deneyebiliyoruz. Bisiklet alayım. Neyse farklı bir şey olsun en azından.
Evet zaten bir yerde atıyor. Bisiklet de olsa, şey de olsa, kaykay da olsa.
Güzel. Toplayabildiğim kadar topladım. Güzel. Havuza kadar en azından gelebildik canlar.
Evet suya düştük.
Güzel güzel, fena değil.
Kalk kalk boğulursun kalk.
Havuza kadar gelebildik. Gücümüz zamanı yükseltelim. Güzel. Bir de bunu yükseltelim. Süper canlar.
Ya bizim aldığımız o kuru kafalar ne işe yarıyor ya?
O kuru kafalar hiç bilmiyorum ya.
Zaman veriyorduysa da,
Oyunda oyunda sadece şunu anlayamadık canlar. Kuru kafalar ne işe yarıyor?
eğer zaman veriyorduysa versin.
Bence de. Şu an bunu açabiliyormuş. Neyse bir de bunu deneyelim canlar. Kullanımda diyor.
Sahiplendim.
Giydik mi? Güzel.
Giydik.
Artık tipimizi de bayağı değiştirdik. Son kez bir daha atlamak, atlama yapmak istiyorum. Süper. Yine havuza.
Geliyoruz. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Ama bence en güzel düşebileceğimiz yere düşüyoruz canlar. Oyun aşırı tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.